Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mount and Blade videosu çekiyorum. Evet, hemen geçiyorum. Bugün Mount and Blade'in en güzel hilesini göstereceğim. Bu hile süper bir şey. Yani. Arkadaşlar aslında kendiniz oynayınca daha güzel oluyor ama yani hile yapmak isteyenlere de gösteriyorum. Bu hileye bayılıyorum ya. Süper bir şey. Hadi lan yüklen artık. Ya bir ton bunu bekliyoruz. Ben buna gıcık oluyorum ya. Niye bunu bekliyoruz ki? Direkt geçsin işte. Allah Allah. Adamın asabını bozuyor. Evet, direkt saçma bir isim yazalım. Eh. Ya ben bu sakal saç illa seçeceğim. Felsefe benim için. Hemen seçeyim şöyle. Tamam, cilt. Yok. Sen böyle iyisin. Yo, ben yaşlı istemiyorum. Evet, Devlet Osmanlı Aliye. <clears throat> Sıçtım oğlum ağzına. Evet arkadaşlar, burada şimdi hileyi yapamıyoruz. O yüzden şu ipneyi öldürdükten sonra yapacağım. Topuğuna sıkarım. Anan anan anan, vurma. Vurma. Lan göt, vurma dedim. Ay. Fake. Buna niye ok atamıyoruz ya? Ben buna da atmak istiyorum.
Evet. Heh, siktir git, bana ne amına. Kardeşini başkaları kurtarsın. Evet arkadaşlar, hemen hilemizi gösteriyorum. Öncelikle karaktere girmeniz lazım. İstatistiklere basın. Bakın göstereyim hemen. İstatistikler var. Buna bastınız mı bura çıkıyor. Evet, burada karakteri ihraç et diyeceğiz. Aha, ihraç et. Tamam. Şimdi arkadaşlar Mount and Blade e, dosyası e, neredeyse oraya girmeniz lazım. Buraya giriyorsunuz. Karakterse tıklayın. Evet. Neredesin? Hı. Oha. Her neyse arkadaşlar, paranızı ne kadar yükseltmek istiyorsanız tabii ki de çok fazla yazmayacaksınız. O yüzden bir yazın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz haneli bir sayı yazın ki gelsin. Bu da seviyenizi yükseltir. X P puanı. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu güç. Güç. Gücü bin yapın. Yani istediğiniz gibi takılın, ne yapayım. Bunu sakın istediğiniz gibi yapmayın. Acayip hızlı oluyor. İsterseniz deneyelim. Kontrol edemiyorsunuz. O yüzden bin. Buna da bin. Buna da istediğiniz gibi ama ben bin yapacağım. Canım öyle istiyor. Karizmamız biraz yüksek olsun yani. Evet arkadaşlar, bunlar ondan fazla yükselmiyor zaten. Şunları on yapın. Şu, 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 şu. Bunu on, bunu on. on. Şunlara dokunmayın arkadaşlar. Şu on, on, on. Hadi on. Evet. Şimdi buraya geldik. Buraya da bir ekleyin, bir ekleyin. Şuna da bir ekleyin. Buna iki üç tane ekleyin.
Bu ateşli silahlar için, o yüzden buna dokunmayacağız ama çakmaklı tüfek almak isterseniz bunu da yükseltin. Şimdi dosyaya basın. Arkadaşlar sakın kaydetmeden çıkmayın, işe yaramaz yoksa. Kaydettiğin Mount and Blade'e geri dönüyoruz. İstatistikler. Dikkat edin buraya, karakteri ithal et tuşuna basın. Tamam. Şimdi bakın ne kadar olmuşuz. Bir deneyelim isterseniz. Bir tane gavat bulayım, onu öldüreceğiz. Neredesin? Tamam, çapulcular. Çapulmazlar. Lan tırrek. Teslim ol ya da öl. Yoksa siktir git, bana ne. Evet arkadaşlar, atla bu kadar yavaş gidiyorsunuz ama şimdi bir bakın. Gördüğünüz üzere karakter acayip hızlandı. Ha, C T R L H yapın şunu. Neredesiniz lan? Neredesiniz oğlum? Adam bana o kadar vurdu, azıcık işledi lan. Tek darbe ve acayip hızlıyız. Vurun lan bana. Vurun oğlum. Vur bana. Vur vur vur. Oh vur. Şimdi sıçtınız. Bana taş fırlatıyorsun ha. Taşını al götüne sok. Evet arkadaşlar, böylece bir videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşürüz. Hadi selametle kalın.